Kilis merkezde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda firma sahibimiz Ayşegül Hanım bulunuyor. Çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, ismim Ayşegül. Ee, ben çok meraklıydım bu sektöre. Aşırı meraklıydım. Yani çocukluğumdan beri, hatta liseden beri aşırı meraklıydım. Bu şekilde.
Peki neler yapıyorsunuz burada?
Burada cilt bakımı yapıyoruz. Manikür, pedikür, protez tırnak yapıyoruz. Ee, bölgesel incelme, e, saç bakımı, kafa masajı, vücut masajı, lazer epilasyon. Ee, ondan sonra bu şekilde yani.
Evet. Harika. Güzellik adına olan her şey burada mevcut yani.
Evet evet, güzellik adına olan her şey mevcut. Ee, mesela danışanlarımız e, kaşını aldırıyor burada. Bir yere yetişecek, saçına fön çektirmesi gerek. Bizim mesela saç bakım odamız var. Direkt fönünü de çekiyoruz. Yani rahat burada her şeyi halledebileceği e, hale getirmek istiyoruz. E, herkese her konuda yardımcı oluyorum elimden geldiği kadar. Herkesin rahat e, rahatlıkla gelip e, işlem yaptırabileceği bir yer olduğunu düşünüyorum. Hiçbir konuda yani sorun yaşamıyoruz kimseyle.
Kesinlikle öyle. Evet.
Çok güzel, dediğim gibi geri dönütler alıyoruz. Ee, bu şekilde. <laughs>
Harika. Peki işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
Şimdi şöyle, empati yapıyorum. Empati yapıyorum. Mesela ben bir yere gidince nasıl karşılanmak istersem, bir yere gidince nasıl işlem yaptırmak istersem, bir yere gidince nasıl güler yüz görmek istersem, nasıl karşılanmak istersem, kızlar da ben de aynı şekilde e, yani empati duygusuyla yaklaşıyoruz herkese.
Evet.
E, bu her konuda geçerli. Maddi konuda da, manevi konuda da, işlem açısından da. Ben mesela lazer epilasyon ağırlıklıyım burada. Şu an lazer epilasyonları kendim yapıyorum. Aynı zamanda Suriyeli danışanlarımız için tercüman arkadaşımız da var. Yine belgeli, e, çok güzel eğitimler almış. O da yine Suriyeli danışanlarımızla ilgileniyor. Ee, mesela lazeri yaparken kendime nasıl lazer yapılmasını istiyorsam ya da paket alan bir kişiye özellikle paket alıp e, zaten ödemesini yaptı, umursamamazlık değil de onu pakete memnun edip daha başka burada nasıl işlemler yaptırabilirim ya da nasıl işlemlerden faydalanabilir gibisinden ilerliyorum.
Evet.
Evet, hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyetteyiz?
Şimdi şöyle, e, memur kesimler e, burada pazar günü hafta sonu müsait olabildiği için biz haftanın yedi günü açığız. E, haftanın yedi günü işlem alıyoruz. Saat dokuzda mesela cumartesine kadar saat dokuz ve yedi buçuk sekiz arası çalışıyoruz. Hafta sonu mesela saat on on bir kişiye göre değişiyor.
Evet.
Mesela onda açılıyor. E, akşam yediye kadar yine işlem alıyoruz.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.
<laughs> Rica ederim.